Merhabalar.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz bakanım.
Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Zahmet ettiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Size Vali Bey bize hep birlikte.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederiz.
Bebeğiniz burada mı? Uyuyor galiba, hiç rahatsız etmeyelim o zaman. Şöyle yüzünü bir görelim.
Bebekleri kucağınıza alabilir misiniz? Maşallah, bismillah.
Küçük bir hediyemiz de var. Vali Bey de versin.
Allah size bağışlasın. Vatana, memlekete hayırlı evlat etsin.
Erkek mi kız mı? Kız.
Şeye döndü Ayşe. Ayşe.
Peki. Allah hayırlı uğurlu mübarek eylesin. Bütün ailenize de selamlarımızı söyleyin. Nerelisiniz? Bingöl'ün neresinde? Karlıovacılar.
Sevda Hanım kaçıncı çocuğunuz?
Beşinci kızım. Hı hı.
Beşinci kızınız. Ee, ismini nedir?
Ayşe. Hı hı.
Bakan mı koydu kendisi?
Evet. Bakan koydu kendisi.
Evet. Ee, ne hissediyorsunuz bakan sizi burada ziyaret etti?
Vallahi çok duygulandık. Vallahi çok sevindik. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Evet.
Size de çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyorum.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederiz.
Allah hayırlı bir evlat yapsın.
Eyvallah, sağ olun.
İsminiz neydi abla?
Sevda Arat. Hı hı.
Sevda Arat.
Ayşe de Bakan Bey koymuştu kızı.
Evet.
Hı hı.
Hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederiz.
Allah hayırlı mübarek eylesin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bebek de iyi inşallah. Hoş bulduk, sağ olun. Sizinki kız mı, oğlan mı? Oğlan. Sağ olun. Çok şanslı bebeğiniz bak. on iki bir ay.
Tebrik ediyoruz bacım.
Şöyle isterseniz bunu size şöyle verelim. Böyle küçük. Maşallah gözlerini de açmış böyle. Sağlıkla inşallah. Bu tarafı. İyi. Merkezde misiniz? Merkez. Kimlerdensiniz? İsminiz? Nasıl soyadı? Genç. Evet, çok selamlarımızı söyleyin. Kimde doğdu? İnşallah özel bir insan olur. Böyle büyür. Peki.
Şöyle.
Babası, ooo.
Allah analı babalı büyüsün.
Siz de iki tane baba oldunuz. Sizi de tebrik ediyoruz. Çünkü birinci çocuk anne baba haline getiriyor insanı. İkinci, üçüncünün öyle bir özelliği yok. Evet, nerede oturuyorsunuz? Gençte mi?
Allah analı babalı büyütsün.
Ha, daha düşünmediniz mi?
Ne güzel, çok güzel bir çocuk.
Allah bağışlasın.
Analı babalı büyütsün. Fazla da yormayalım. Peki. Allah işiyle büyütsün inşallah. Tarikatı bitir.
Dün dün gece saat on ikide.
Saat on ikide yattınız.
Hı hı.
Tam on iki, on iki, on iki.
Hı hı. Evet.
Ee, çocuğunuzun ismini kim koydu?
Bakanımız İbrahim.
İsmini ne koydu tam olarak?
Hı hı.
İbrahim koydu. İlk çocuğunuz mu?
Evet. Hah.
Evet, hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Peki ne düşünüyorsunuz? Bakan geldi burada sizleri ziyaret etti.
Çok sevindik, çok mutlu olduk.
Evet.
Çok böyle vallahi ayaklarınıza sağlık diyelim.
Kolay gelsin. Sağ olun. Ee, ilk çocuğunuz mu?
Evet.
Peki e, ismini kim koydu?
Sayın Bakanımız koymuştu.
İsmi ne?
İbrahim diye koydu.
Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Yani ilk çocuğunuzu?
Çok mutluyum, çok da heyecanlıyım ilk çocuk olduğu için.
Evet, bir de bakan geldi yani. Ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Teşekkür ederiz kendisine.
Evet. Bakan hediye olarak ne takdim etti?
Hediye olarak bir çiçek koymuştu.
Evet.
Dört tane de çeyrek.
Evet. Hayırlı olsun diliyoruz.
Teşekkür ederiz ona da, eyvallah.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.